Şimdi soldan bir iskelet kralla gidelim. Tamam, şöyle bir dart goblin bırakalım. 2.6 oynuyor. Güzel. Şimdi cezalandıracağız onu. Şuradan bir dev iskelet bırakalım da. Şeyi bir tanklasın. Dart goblin'i tanklasın. Tamam, güzel. Şimdi kral şeyi düşürür. Topu düşürür. Düşür artık. Güzel. Balonumuz da gitti şeye. Kuleye. Tamam. Oradan güzel bir hasar çıkardık. Silahşör de bombaya patlayacak. Geriden ayı olayı geliyor. Biz de şöyle bir iskelet kral çıkalım. Tamam. Çok yapabileceğimiz bir şey yok da. Şöyle önüne bir dev iskelet bırakırız. Tamam. Şimdi arkadan havai fişekçi. Şöyle iskeletler. Patlayana kadar en azından keser. Tamam. Daha bir şey atmaya gerek var mı? Yok. Vay arkadaş ya. Tam iskelet kral öldü. Dart Goblin boşa gitti. Neyse tamam. Şimdi şu soldan balonu bıraktık. Havai fişekçi arkasına duvar yıkıcılar. Tamam, güzel. Sol kuleyi aldık. Şimdi şuraya bir iskeletler. Aa, dondurmayı hiç görmedim be. Kötü oldu. Sefil sikenler boşa gitti. Tamam, o da kuleyi aldı ama bizim için önemli değil. Biz diğer tarafı da alacağız. Şuradan bir dev iskelet. Tamam. Aha, ayı olayı geldi. Abi şuraya biz bir oklar atalım da. Sefil sikenlerle hiç uğraşamayız. Şuraya bir iskelet kral bırakalım. Silahşör kuleyi görmesin. Şimdi şuradan bir iskelet fıçısı. Biz bir yandan atağa devam edelim. Arkasına duvar yıkıcılar. Ortadan Dart Goblin'i. Abi biz Tomruğu hep unutuyoruz ya, hesaba katmıyoruz. Bu arada lafa daldık. Kralın da özelliğini basamadık. Hata üstüne hata yaptık. Tamam, şimdi silahşör bombayı patla. Oo, adam da tomruğu erken attı ha. İşimize geldi.